Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın altmış yedinci yaş gününü ilk kutlayan eşi Emine Erdoğan oldu. Emine Erdoğan sosyal medya hesabı üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'la el ele göz göze çekilmiş romantik bir fotoğrafı "İyi ki doğdun" ifadeleriyle paylaştı.
yirmi altı Şubat bin dokuz yüz elli dört tarihinde doğdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın altmış yedinci yaş gününü ilk kutlayan eşi Emine Erdoğan oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan altmış yedi yaşına girdi. Sosyal medya üzerinden Erdoğan'ın doğum günü "İyi ki doğdun milletin adamı" etiketiyle binlerce tweetle kutlandı. Kullanıcılar Erdoğan'ın onlarca fotoğrafını ve videosunu yayınladı. Fakat bu paylaşımların en anlamlısı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'dan geldi. Emine Erdoğan gece saat sıfır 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 birde sosyal medya hesaplarından bir paylaşım yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la el ele göz göze çekilmiş bir fotoğrafını "İyi ki doğdun" ifadeleriyle paylaştı. Erdoğan çiftinin kırk üç yıldır el ele tüm zorluklara birlikte göğüs gererek devam ettikleri bu yolda Emine Erdoğan'ın paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni aldı.